Değerli yurttaşlarım, ülkemiz hızla bir seçim sürecine doğru yaklaşıyor ve biz de Zafer Partisi olarak bütün kadrolarımızla 2023 seçimlerinde yerimizi almak ve bu seçimlerde Cumhuriyet'in 100. yılını kutlayacağımız 2023'ü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhunu şad edecek bir sonuçla bitirmek için mücadele edeceğiz. Tabii Zafer Partisi daha 14 aylık bir parti. Buna rağmen bir sene içerisinde çok kısa zamanda çok ciddi bir mesafe kaydetti. Türk siyasetinin gündemini belirledi ve belirlemeye devam ediyor. Türk milletinin bir suskunluk sarmalına itildiği örtülü istilayı deşifre etti ve Türk milletinin sesi oldu. Yeter artık, bu istilayı istemiyoruz. 13 milyon sığınmacı ve kaçak vatanlarına dönmeli dedi ve Anadolu Kalesi projesiyle bu süreci nasıl yöneteceğini de hem dünyaya hem aziz Türk milletine duyurdu. Ve emin olun bundan sonra da seçimlere kadar hem ekonomik krizin sığınmacılar dönmeden aşılmasının mümkün olmadığını, hem ithal seçmen getirilerek seçimlerin sonuçlarının etkilenmek istendiği gerçeğini gündemde tutmaya ve Türk milletinin hukukunu, hakkını savunmaya devam edeceğiz. Ancak seçimlere giderken bir başka şeyi de üzüntüyle izliyoruz. Türkiye'nin birliği ve bütünlüğüne karşı her politikanın içerisinde olan, bunu en saldırgan şekilde ifade eden HDP seçimlere giderken hazineden evet 400-500 milyon TL bir destek alıyor. Bu Türk milletinin cebinden çıkan para. Ve biz Zafer Partisi olarak hazineden hiç yardım alamıyoruz. Ama eminim ki büyük Türk milleti Zafer Partisi'ni seçimlere giderken bugüne kadar olduğu gibi yalnız bırakmayacak, yanımızda olacak. Bizim adeta Sakarya kıyısında çarpışan Türk ordusu gibi ondan 101 sene sonra benzer bir mücadeleyi bu kez Yunan ordusuna karşı değil ama milyonlarca sığınmacı ve kaçakla ülkemizi işgale gelen emperyalizme karşı direndiğimizi görerek yanımızda 1921'de Türk halkının, Türk ordusunun arkasında durduğu gibi duracak. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.